Sprite'ları çalışmalarınızda kullanma. Bir önceki videoda rollover görseller içeren bir Fireworks belgesi hazırlayıp bu çalışmayı Sprite yöntemiyle dışarıya aktarmıştım. Bu videoda dış ortama aktaracağım C S S dosyasıyla görüntü dosyasını web sitemde nasıl kullanabileceğimi göstereceğim. Bunun için basit bir menü içeren boş bir H T M L web sayfası hazırladım. Bu web sayfasının kodlarına bakacak olursak, web sayfasının kod alanında sadece body alanında header etiketi altında menü etiketiyle eklenmiş listeli bir menü yer almakta. H T M L sayfası üzerinde herhangi bir sayfa düzenlemesi yapmadım. Sayfa düzenini dışarıdan çağrılan gezinti nokta C S S dosyasıyla ayarladım. Gezinti C S S dosyası içerisinde sayfanın body alanının header altındaki menü alanının biçimleri, özellikleri ve davranışları tanımlanmış. Burada yapılan düzenlemelerle sade bir menü oluşturulmuş. Ben şimdi bu sade menüye bir önceki derste oluşturduğum ve sprite yöntemiyle dışarı aktardığım menü görsellerini ekleyeceğim. Menü alt çizgi rollover klasörü içerisinde yer alan oluşturmuş olduğum menü alt çizgi rollover nokta C S S dosyasını açıyorum. Hatırlayacağınız gibi bu C S S kodlarıyla oluşturduğum tek bir görsel dosyası içerisinde farklı konumlarda yer alan resimleri çekebiliyorum. Bu kodların hepsini seçerek kontrol C kısa yol tuşlarıyla kopyalayıp gezinti C S S dosyasının en alt kısmına kontrol V kısa yol tuşları yardımıyla yapıştırıyorum. H T M L sayfasına dönerek yapıştırdığım bu C S S kodları için gerekli sınıfları ekliyorum. Menü U L etiketine menü alt çizgi rollover sınıfını ekliyorum. Bu benim menü kısmı için oluşturduğum sınıf oluyor. Liste etiketi olan li etiketlerine de her menü öğesi için oluşturduğum sınıfı ekleyeceğim. Ana sayfa için menü alt çizgi ana sayfa sınıfını, hakkımızda için menü alt çizgi hakkımızda sınıfını, haberler için menü alt çizgi haberler sınıfını ve iletişim için de menü alt çizgi iletişim sınıflarını ekliyorum. Bu eklediğim sınıflarla menü alt çizgi rollover görseli içerisindeki ilgili alanlar web sayfasının menü kısmında gösterilecekler. Sayfamda herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü kullandığım etiketleri C S S dosyasında tanımlamadım. C S S dosyasına dönerek az önce yapıştırdığım kodlara gerekli etiketleri ekliyorum. Menü alt çizgi rollover sınıfının sonuna li etiketini ekliyorum. Ana sayfa sembolü tüm menü öğelerine eklendi. Diğer sınıfların başına da li etiketini ekleyerek ilgili sembollerin uygun alanlara gelmelerini sağlıyorum.
Bütün sınıflara li etiketlerini ekledim. Böylece bir önceki videoda Sprite yöntemiyle oluşturduğum menüyü H T M L web sayfama aktarmış oldum. Menüde görseller üzerindeki yazılarla H T M L sayfasında kullandığım menü öğesi isimleri çakıştılar. Bu kötü görüntüden kurtulmak için H T M L sayfasındaki menü öğesi isimlerini siliyorum. Bu şekilde menü daha düzenli bir hal aldı. Kaydedip tarayıcıda test ediyorum. Gördüğünüz gibi basit, sade, üzerine fare ile gelindiğinde parlaklığı artan bir menüyü Fireworks'te oluşturup daha sonra H T M L web sayfama entegre ettim. Fireworks bizim için bu işi son derece kolaylaştırarak hazırladığımız düğmeler için gerekli C S S kodlarını oluşturdu.